İnsanlarsınız ya? Nasıl insanlarsınız ya siz? Nasıl bu kadar hadsiz olabiliyorsunuz?
Azize, benim haberim yoktu. Nereye?
Bırak. Tuvalete gideceğim. Kendime gelmem lazım.
Azize, Devran'ı yakalayıp durumu kendi lehine çevirmeye çalışırken, Devran'ın kendini açıklama çabası, Azize'nin tehditleriyle karşılaşacak ve bu durum Devran'ın korkmasına neden olacaktır. Azize'nin bu tehdidi kullanarak kardeşleriyle birlikte kalma isteği bizlerle olacaktır. Bu duruma dikkat eden Devran, Azize'nin kıskanmadığını fark edecek ve onu kıskandırmak için stratejiler geliştirecek. Devran'ın Azize'nin kıskanmasını sağlama çabaları, ikili arasındaki yakınlaşmayı tetikleyecekken, bu durum Vera'nın tepkisini de artıracak. Vera, Devran'ın Azize ile olan ilişkisini izlerken bu da onu çılgına çevirecektir. Sonuç olarak, Vera ve Faruk, Azize ve Devran arasındaki bu gelişmeyi kendi çıkarlarına yönelik bir işbirliği yapacaklar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.